Ordu'da 5 Nisan 2006 tarihinde günlük olarak yayın hayatına başlayan Ordu Güncel Gazetesi kuruluşunun 6. yıl dönümünü kutluyor. 2006 yılında iş adamı Bahtiyar Tentoğlu tarafından kurulan Güncel Gazetesi yaklaşık 2 yıldır da yayın hayatını TV52 bünyesinde sürdürüyor. Genel müdürlüğünü aynı zamanda TV52'nin de genel müdürü olan Akın Çiçek'in yaptığı gazete zengin içeriği ve tarafsız haberciliğiyle dikkat çekiyor.
Kanal 52, Radyo 52 ve TV52 bünyesine 2 yıl önce katılan ilkeli ve objektif yayınlarıyla Ordu'nun gündemini belirleyen Ordu Güncel Gazetesi 6 yaşında. Güncel Gazetesi Ordu'nun gündemini belirliyor dedik. Peki yarının manşeti ne? Şimdi Güncel Gazetesi Haber Müdürü Gökhan Gücüklüoğlu'nu ve mesai arkadaşlarını ziyaret ediyoruz. Kolay gelsin arkadaşlarım. İlk olarak size Tolga Güzelhan'ı tanıtmak istiyorum. Güncel Gazetesi'nin dizgisini yapıyor arkadaşımız. Hemen akabinde Güncel Gazetesi Haber Müdürü Gökhan Gücüklüoğlu'nun yanındayız şu an. Gökhan Bey, yarının manşeti ne? Güncel Gazetesi Ordu'nun gündemini belirliyor dedik biz.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Ordu Güncel Gazetesi yarın itibariyle 6. yaşını kutluyor. 5 Nisan 2006 tarihinde iş adamı Bahtiyar Tentoğlu tarafından kuruldu. Daha sonra Sayın Mustafa Poyraz tarafından satın alındı ve yaklaşık 2 yılda TV52 bünyesinde yayın hayatını sürdürüyor. Evet Meltem, sen bana yarının manşetini sordun ama istersen yarının manşetini açıklamayalım. Okuyucularımıza da sürpriz olsun. Ben birkaç kelime etmek istiyorum ondan önce. Az önce de bahsettiğim gibi 2006 yılından itibaren yayın hayatını sürdürüyor Ordu Güncel Gazetesi. Yerel medyanın işi biraz zordur ulusal medyaya göre. Biz bu anlamda bize destek veren başta Sayın Mustafa Poyraz'a, daha sonra Genel Müdürümüz Sayın Akın Çiçek'e çok çok teşekkür ediyoruz. Buradaki bulunan tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte bu gazeteyi günlük olarak okuyucularımızla buluşturmaya çalışıyoruz. Az önce senin de bahsettiğin gibi TV52 bünyesinde olmasından dolayı da verdiği haberlerle gerçekten Ordu kamuoyunda etki yaratıyor. Ordu kamuoyunda büyük bir etki yaratıyor.
Ordu Valisi Orhan Düzgün de Ordu Güncel Gazetesi'nin 6. kuruluş yıl dönümü sebebiyle kutlama mesajı yayınladı. Vali Düzgün mesajında 6. yaşına giren Güncel Gazetesi'nin sahibi ve çalışanlarını tebrik etti. Vali Orhan Düzgün, gazetenizin kuruluşundan bu yana habercilik ilkelerinden taviz vermeden doğru, tarafsız, objektif habercilik anlayışını benimsemesi ve bu bilinç ve anlayış içerisinde yayın hayatını sürdürmesi bizleri mutlu etmiştir. Vatandaşlarımızın bilgi sahibi olmalarını sağlamak ve kamuoyu oluşturmak için önemli görevler üstleniyor olması bakımından ayrı bir önem taşıyor.
Bu bilinç ve anlayış içerisinde yapmakta olduğunuz faydalı ve başarılı hizmetlerin artarak devam edeceğine yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle gazetenize başarılı ve uzun bir yayın hayatı diliyorum dedi. Ordu Gazeteciler Cemiyeti de Ordu Güncel Gazetesi'nin 6. kuruluş yıl dönümü sebebiyle mesaj yayınladı. Yayımlanan mesajda şu görüşlere yer verildi. Gazetenizin 6. yaşına girdiğini memnuniyetle öğrenmiş bulunmaktayız. Ordu basınında seçkin bir yeri olan Güncel Gazetesi'nin her türlü zorluk ve olanaksızlıklara rağmen 5 yıldır aralıksız yayın hayatını sürdürmesi takdire değerdir. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da her türlü zorluk ve sıkıntıya katlanarak Ordu basınındaki seçkin yerinizi koruyacağınıza inancımız tamdır. Bu duygularla gazetenizin 6. yaşını kutluyor, sahip ve çalışanlarına başarılar diliyorum.